Eski Archie, Manisa Gençlik Spor. Bu M G S basketbol eksik yok. Giyiniriz janti M G S Store. Biliniriz kanki yüksek skor. Hadi bizim olanı gidip alalım, adımız M G S, bunu bilir kilit adamın. Galibiyet gerçekten ekip olanın. Bu parkelerin hakimi biziz adamım. Transformer gibiyiz biz bir vücut. Sıkı savunma sonra hızlı hücum. Pick and roll, Archie rotasyon yaparız, rakipler geçirir mutasyon. Her şutta şov defensive stance. Rakiplere veririz biz yeni bir ders. Tek düze taktiklere geliriz ters. Bu M G S basketbol yeni düzen. Uh. Dünde de bugünde de M G S. Varsa da yoksa da M G S. Yenise de yense de M G S. Bize bir gün değil her gün M G S. Dünde de bugünde de M G S. Varsa da yoksa da M G S. Yenise de yense de M G S. Bize bir gün değil her gün M G S. Timur Hoca yanımızda aynı beyaz gölge. Hücum bizde, pota altın savunmasız bölge. Hepinize teker teker ettiririz tövbe. Rakibin koçu sakın pivotunu dövme. Oyun kurucumuz topu çalar, bazı hücumunu panik olur. Üç saniye koridorun istediğin gibi şutu koru, blok dene. Deliksiz girdi yine bak birçok yere gibi. Çünkü M G S yeteneğin akademisi. Manisa'mızın gururu kaptan gemisi. Çünkü aslanlar yaz kampında gelişir. Kıymetlimiz basketbol göz nuru el işi.